Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyenlerimiz, kıymetli tefsir programımızın değerli takipçileri, Medresem T V çekimleriyle tekrardan sizlerle birlikteyiz. doksan yedinci sure Kadr suresini bugün inşallah sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Kur'an-ı Kerim'inde biliyorsunuz yüz on dört sure bulunmaktadır. yüz on dört sureden sadece son yirmi sureyi her gün bir bölüm ile bir bölüm bir ders, bir bölüm bir ders şeklinde sizlerle paylaşıyoruz. Bugün inşallah doksan yedinci suremiz bizim de on sekizinci bölümümüz olacak inşallah. Sizlerle tefsir programıyla beraberiz. Şimdi inşallah sizler kağıt kalemlerinizi alıyorsunuz. Tefsir dersi yapmak isteyen kardeşlerimizle Kur'an-ı Kerim'i ortaya koyup Kur'an-ı Kerim'inizi açıp beraber bu sureyi celile şimdi tefsir yapıyoruz. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Mevla Teala Hazretleri buyuruyor ki Kadr suresinde. Şimdi şunu bilmek lazım. Kadr bizim Türkçe'de bildiğimiz Kadir Gecesi aslında. Kadir Gecesi'nden bahsettiği için, bu gecenin öneminden bahsettiği için ismini de zaten ilk ayet-i kerimede geçen Kadir kelimesinden almıştır. Ve e, Kadir Gecesi'nde meleklerin inişinden ve Kadir Gecesi'nin öneminden, hatta gün hesabı bile yaparak bizlere buyuruyor Mevla Teala. İnşallah Mevla Teala güzel anlamayı bizlere nasip eylesin. Şimdi kısa bilgilere geldiğimizde yüz on dört sureden doksan yedinci sure Kadr suresini inceliyoruz. Ne demiştik? Kadir Gecesi'nden bahseder ve Kadir suresi Mekke'de nazil olmuştur ve beş ayet-i kerimedir. Kur'an-ı Kerim'in de doksan yedinci suresidir. Kadir Gecesi'nden bahsettiği için de bu ismi almıştır. Yani ilk ayet-i kerimede geçen Kadir kelimesiyle e, Kadir Gecesi'ni inşallah okuyacağız. Şimdi Mevla Teala buyuruyor ki Kadr suresi. Tabii Türkçe'de e, bazen böyle bakıyorum e, internette falan Kadir suresi de yazıyor. Aslında doğru bir yazış değil arkadaşlar. Kadir Türkçedeki karşılığıdır. Ama biz yine Arapça ismiyle surelerin isimlerini yazsak daha doğru olur. Çünkü sure ismi alem olduğu için değişmez özel bir isimdir nerede olursa olsun. Yani bunu Türkçe'ye çevirdik diye Kadri, Kadir, Kadir yapamayız. Normal Türkçe'ye de Kadir şeklinde yazılmalı. Bunu da şöyle küçük bir eleştiri olarak sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi Mevla Teala buyuruyor ki İnna enzelnahu fi leyletil kadr. Tekrar ediyorum. İnna enzelnahu fi leyletil kadr. Şimdi Rabbimiz buyuruyor ki inna, muhakkak ki biz. Aslında Mevla Teala kendi bütün Hadiseyi yaratan, Kadir Gecesi'ni yaratan ve Kur'an-ı Kerim'i indiren Rabbimizdir. Ama burada bir e, tevazu örneği olarak da efendime söyleyeyim bir saygıyı da ifade ederek biz olarak genelde Rabbimiz bahsediyor Kur'an-ı Kerim'de ayetlerde. Neden? Çünkü oradaki biz melekleri ve yardımcılarını da kendine katıyor. O yardımcılarından kasıt Cebrail aleyhisselam ve büyük meleklerin önderliğinde bütün meleklerdir. Biz olarak kastediyor. Enzelnahu, onu indirdik. Neyi? Hü zamiri Kur'an-ı Kerim'e gidiyor. Nerede? Hangi, nerede? Fi leyletil kadr. Ne demiştik? Fi harfi ceri eğer bir kelimenin başına geliyorsa içinde manasını verir. Yani fi leyleti o gecenin içinde manasıdır. Hangi gece o? El kadr. Kadir gecesinde. Yani Kadir gecesinde biz onu indirdik. Biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim Ramazan-ı Şerif ayında Kadir gecesinde indirilmiştir. Zaten bir sonraki e, suremiz biliyorsunuz Alak suresi, Kur'an-ı Kerim'in ilk indirildiği ayetleri inşallah beraber inceleyeceğiz. on dokuzuncu bölümümüz olacak bizim. İnşallah bir sonraki dersimizde bunu da detaylı olarak sizlerle inceleyeceğiz. Şimdi inna enzelnahu fi leyletil kadr. Toplu manasında biz Kur'an-ı Kerim'i Kadir Gecesi indirdik. Peki şimdi biz tabii bu Rabbimiz bunu Efendimiz'e vahyediyor. Efendimiz ümmeti okuyor. Ümmet de diyor ki ya Resulallah, yani dolayısıyla haklı olarak Kadir Gecesi nedir? Peki Rabbimiz buyuruyor. وَمَا اَدْرَاكَ مَا لَيْلَةُ الْقَدْرِ. Allah buyuruyor ki وَمَا اَدْرَاكَ, sen bilir misin? Neyi? مَا لَيْلَةُ الْقَدْرِ. O Kadir Gecesi nedir? Kadir Gecesi dedik, biz onu indirdik. Böyle muhteşem bir kitabı, böyle muhteşem bir Kur'an'ı Kadir Gecesi indirdik. Peki bu Kadir Gecesi nedir? Allah Celle Celaluhu hem kendi soruyor ve cevabını da ne yapıyor? Burada kendi buyuruyor. Leyletül Kadri hayrun min elfi şehr. Allah buyuruyor. Leyletül Kadri, Kadir Gecesi, hayrun, hayırlıdır. Neden? Min elfi şehri. Bin aydan arkadaşlar. Min biliyorsunuz ne demiştik? Den, dun manasını verir. Elf bin demektir. Şehir normal ay. Dolayısıyla Leyletül Kadri hayrun min elfi şehr ne demek? Kur'an-ı Kerim bin aydan daha, özür diliyorum Kur'an-ı Kerim özür diliyorum. Kadir Gecesi bin aydan daha hayırlıdır. Kadir Gecesi bin aydan daha hayırlıdır. Yani bu ne demektir arkadaşlar? Bin ay, bakın bin ay herhalde seksen üç yıl falan yapıyordu yanlış hatırlamıyorsam. Yani seksen üç yıl burada bir tabandır.
Yani bin ay burada bir tabandır. Yani oradan daha hayırlıdır. Yoksa oraya kadar değil. Yani bu yüz ay olabilir, iki yüz ay olabilir, üç yüz ay olabilir, dört yüz ay olabilir. Yani seksen üç yıl falan tekabül ediyor bin ay herhalde olması lazım. Buradan başlıyor kıymetli kardeşler. O yüzden çok özel bir gece Kadir Gecesi. Tabii onunla alakalı genelde Ramazan-ı Şerif'in yirmi yedinci gecesi olarak ifade ediliyor ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam siz onu, yani Kadir Gecesi'ni Ramazan'ın son on gününde arayın buyuruyor. Yani itikaf günlerinde arayın. Yani yirmi biri de olabilir, yirmi ikisi de olabilir, yirmi üçüncü de olabilir. Ama muhtemel görüşlere göre, en sağlam sahih görüşe göre yirmi yedinci geceyi biz kutluyoruz Kadir Gecesi olarak. Ama Efendimizin ifadesiyle son on günde aramak lazımdır Kadir Gecesi'ni. İnşallah her sene Kadir Gecesi'ni, her sene Ramazan-ı Şerif'i son on günü biliyorsunuz arkadaşlar. Elimizden geldiğince itikafa girmeye çalışıyoruz. İtikafta bu e, günleri geçirmeye çalışıyoruz. Ama bir ifadeye göre alimlerimiz de büyüklerimiz de buyuruyor ki zaten bir insan son on günde güzel geçirirse son Ramazan-ı Şerif'in son on günü de Kadir Gecesi olur buyuruyor. İnşallah bizler bu mimar üzerine itikafta bu Kadir Gecesi'ni en güzel şekilde değerlendirmeye çalışıyoruz. Mevla Teala kabul buyursun. Şimdi bunu da söyledik. Leyletül Kadri hayrun min elfi şehr, yani Kadir Gecesi bin aydan daha hayırlı dedik. Peki o gece neler oluyor? Peki o gece neler oluyor? Şimdi cevap. Tenezzelül melaike. Bir, melekler inerler. Daha ve ruh ve ruh da iner. Bu ruhun kıymetli kardeşler, buradaki ruhun Cebrail aleyhisselam olduğu ifade edilir. Ama tabi Rabbimizcedir manası. Bu ruh birçok manaya da gelir. Ee, Cebrail aleyhisselam derler, büyük melekler, bütün melekler manasına da geliyor. Efendime söyleyeyim bu ruh. Fiha, onda biizni Rabbihim. Rabbinin izniyle melekler iner. Peki ne için inerler? Min kulli emrin. Bütün her iş için. Yani o gece olacak her iş için Cebrail aleyhisselam ve bütün melekler o gece ne yaparlar? İnerler. Peki kıymetli kardeşler, çok özel bir sure gerçekten Kadir Gecesi. Peki bu hadise selamun hiye hatta madla'il fecr. Allah buyuruyor ki selamun, selam yani kurtuluştur, esenliktir. Nereye kadar? Hiye, o gece, o Kadir Gecesi, hiye şey hatta ta ki madla'il fecr. Yani güneş fecir doğuncaya kadar o gece esenliktir, selamdadır, kurtuluştadır.
Yani ne güzel bir gece. O geceyi Mevla Teala bize ne yapıyor böyle? Bahşediyor. O geceyi bize resmen açık bir şekilde kurtuluş gecesi olarak ifade ediyor. Kurtuluşun o gecede olduğunu ifade ediyor. Meleklerin her türlü iş için o gece indirildiğini ve Cebrail Aleyhisselam, Cebrail Aleyhisselam da başta olmak üzere hepsinin sahada aktif olduğunu Mevla Teala gösteriyor bizlere. Rabbim inşallah en güzel şekilde geçirenlerden eylesin bizi. Şimdi son olarak da şöyle bir toplu mana yapalım hep beraber. Kadr Suresi toplu meali. Biz Kur'an'ı Kadir Gecesi'nde indirdik. İki. Sen Kadir Gecesi'nin ne olduğunu bilir misin? Üç. Kadir Gecesi bin aydan daha hayırlıdır. Dört. O gece melekler ve ruh Rablerinin izniyle her türlü iş için yeryüzüne iner de iner. Beş. Bütünüyle esenliktir o gece. Ta şafak doğuncaya kadar. Mevla Teala İnşallah bizlere güzel anlamayı nasip eylesin. Ve burada da kıymetli kardeşler Kadr Suresini noktalıyoruz. İnşallah on dokuzuncu bölümümüz Alak Suresi ile derslerimize devam ediyoruz.